Elazığ Şehirlerarası Otobüs Terminali yeni yerinde hizmete girdi.
İyidir, çok güzel yani. Beğendim yani. İnşallah iyi olur, devam ederiz. İnşallah herkese hayırlı uğurlu olsun Elazığ için, millet için.
Yeni yapmışlar, güzel bir şey yani.
Evet. Yolculuk nereye peki?
Yolculuk Tunceli'den İstanbul'a.
Aa, ne güzel. Peki içeriği gezdiniz mi? İçerisi nasıl?
Yok, ben içeri gezdim, bayağı güzel yani. Güzel yapmışlar.
Burası çok güzel. Yani çok e, il gezdim ben. Yani şu anda yer olarak, muhit olarak çok güzel. Şehrin dışında olması trafiği de rahatlatacaktır mutlaka.
Gezdim ha.
Güzel mi
Güzel, çok güzel. Çok güzel, beğendik.
kırk üç yıldır ayrılıklara, hüzünlere, sevinçlere ve kavuşmalara tanıklık eden Elazığ Şehirlerarası Otobüs Terminali yeni yerinde Güneyçevre yolunda on beş bin metrekare alan üzerinde inşa edilen binasıyla on iki Aralık itibariyle hizmete açıldı.
Ya daha yeni bugün girdik ya.
Peki sizin için iyi oldu mu eski yere göre?
Tabii, tabii. Tabii çok iyi oldu.
Yeni açıldı biliyorsunuz.
He he, yeni açıldı.
Nasıl peki, güzel mi?
Çok güzel. Çok güzel, beğendik vallahi. Güzel güzel. Çok güzel.
İçeriği gezdin mi peki?
Yok, içeri gezme. Ben biraz rahatsızım. Nefesim kesiliyor. Hemen girdiğiyle burada oturdum. <laughs>
Ama genel olarak sanırım beğendin.
Beğendim tabii ki. Çok güzel.
Vallahi yeni geldim ben de. Güzel, büyük. Biraz uzak ama. He.
Yolcusunuz sanırım.
Ben yolcu değilim, malzeme gönderiyorum.
Malzeme gönderiyorsunuz.
Yani güzel olmuş, görkemli bir şey yani.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın vizyon projeleri arasında yer alan Elazığ Şehirlerarası Otobüs Terminali resmi açılışına gün sayarken son teknolojiyle donatılmış geniş ve ferah iç mekanıyla hem yolculara hem de işletmelere modern bir deneyim sunmayı hedefliyor.
Çok güzel gördüm. Çok güzel, mükemmel bir otogar yapmışlar. Hiç e, Ankara, İstanbul'u aratmıyor. Çok süper, çok memnun oldum, çok sevindim.
Tam not verdik mi?
bir, Çok bir, bir numara not verdim. Size de teşekkür ederim. Siz böyle bu şekilde Elazığ'a çalıştığınız için.
Evet, yolculuk nereye peki?
Yolculuk hiçbir yere değil. Sırf Elazığ bunu gezme. Ben de şoförüm, servis şoförüyüm.
Evet.
He, sadece Sırf görmek için geldim ben burayı.
sırf görmek için geldiniz. Beğendiniz de.
Çok beğendim. Süper, çok süper bir şey yapmışlar.
Evet.
Allah kimin emeği varsa emeğini boşa götürmesin.
Yeni Şehirlerarası Otobüs Terminalinde kırk iki adet bilet gişesi, on sekiz dükkan, iki adet kafe, restoran, büfeler, mescitler, kırk dokuz adet peron, şoför dinlenme odaları ve çocuk oyun alanları bulunuyor.
Güzel bulduk. Yani e, içerisi güzel gerçekten. Yani direkt merdivenlerden aşağı indiğin zaman burası benim dikkatimi çok çekti. Burası gerçekten güzel olmuş. Şeyler de güzel.
Güzel
Ne güzel buldum. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah. Ferah mı peki iç mekanı?
Güzel, iyi gezdik.
Ellerine sağlık. Allah güle güle kullanmak nasip etsin.
Güney çevre yolu üzerinde sekiz bin üç yüz kırk sekiz metrekare kapalı alana, altı bin beş yüz elli altı metrekare yarı açık alana sahip olan modern otobüs terminali sadece ulaşım alanında değil, turizm noktasında da şehre katkı sağlamayı hedefliyor.
Çok güzel, Elazığ güzel.
Evet.
Ee, Ben, ben Antep'ten geliyorum.
Nereden geldin? Nereye gidiyorsun?
Kızım üniversite okuyor.
Öyle mi?
Bir hastamız var. Acil şifalar versin. Oraya gidiyorum.
Evet.
Çok güzel buldum. Elazığ güzel buldum. Elazığ seviyorum vallahi.
Otogarı.
Çok güzel. Belediye başkanımızdan Allah bin kere razı olsun.
Amin.
Çok güzel, lüks.
Eski terminal konum olarak çok daha iyiydi mesela. Ama yenilenmesi güzel oldu tabii.
Vallahi şu an çok iyi. Daha yeni geldik buraya.
Evet.
Biz de eski yerdeydik zaten. Yeni geldik ama daha her şey yerinde değil. Ama güzel inşallah.
Genel olarak baktığınız zaman tamamıyla tamamlanmamış ama müthiş bir yer. Gerçekten çok güzel olmuş. Yakışıyor Elazığ'da. Ben bu arada buranın yabancısıyım. İlk defa geldim.
Öyle mi? Nereye gidiyorsunuz peki?
Ardahan, Ardahan'dan geldim tedavi amaçlı buraya ve tekrar Ardahan'a dönüyorum şimdi.
Nereden geldik?
Mükemmel bir yer, mükemmel insanları var. Yalnız dediğim gibi biraz açılışı erken olmuş. İnsanları biraz olabilir ama gerçekten güzel, yakışıyor yani buraya.
Biraz aksilikler olabilir.
Sıralaması güzel içerisinin. İçerisi düzgün ama peronlar düzgün değil.
Peki yeni yeri güzel oldu mu eski yere göre?
Daha sakin, trafik sıkışıklığı olmuyor en azından.
Eksiklerin gün geçtikçe tamamlanacağını belirten Otobüs İşletmecileri Derneği Başkanı Yüksel Yüce, terminalin hayırlı olmasını dileyerek Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etti.
Yeni bir otogar, güzel. Yolcularımıza daha iyi bir hizmet vermek için bir gayret içerisindeyiz. Tüm iş yerlerini büyük bir hummalı çalışmayla restorelerimizi yaptık. Tabelalarımızı yaptık. Bugün otobüslerimizi peronlarımıza çektik. Giden ve gelen araçlarımızı yeni otogardan bugün faaliyetlere başladık. Allah mahcup etmesin. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Özellikle Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğlu'na böyle bir yeni otogara kavuştuğu için, kavuşturduğu için bizi. Tabii e, bir söz vardır büyüklerimizin atasözü. Göç gide gide düzelir. Tabii daha yeni taşındık bugün. Ufak tefek e, küçük aksaklıklar da olsa onlar da e, kısa sürede giderecek umudundayız. Zaten öyle bir sıkıntı olmayacağından eminiz. E, bugün mesela bir e, elektrikte yüklenme oldu. Elektriklerimiz kesildi. Yaklaşık e, sabah yedi ile e, üç civarına kadar bir elektriksiz kaldık. Ama sağ olsunlar işte o da giderildi. İnşallah bundan sonra öyle bir aksaklık da yaşamayız diye düşünüyorum. Ee, yani otogarımız canlı, gelip görmek isteyen hemşerilerimiz var. Yolcularımız gelip otogarımızı görünce memnun kalıyorlar. Çünkü otuz beş yıllık, otuz dört yıllık bir otogardan buraya geldik. Nihayetinde herkes orayı görmüştü, yıpranmıştı. Bugün yeni bir otogar, yeni bir vizyon, yeni bir Elazığ için güzel bir proje. Biz de mutluyuz, yolcularımız da mutlu.